Herkese merhaba. Bu akşam iki günlük logo eğitimimiz sona erdi. İki gün sonra, yani bu çarşamba ve bu perşembe saat sekiz ile on arasında S Q L rapor yazma eğitimimiz olacak. S Q L'in giriş seviyesinden başlayarak S Q L'den özel rapor nasıl yazılır bunları birlikte göreceğiz. Peki biz derslerimizi nasıl işliyoruz? Online olarak, e, Skype üzerinden bağlantı sağlayarak derslerimizi işleyeceğiz. En sonki eğitimde şu şekilde.
Evet, üç gün sürecek olan S Q L rapor hazırlığı. Şimdi S Q L Management'a geldiğimiz değer işte on binden büyük olanları. Şimdi sayısal değerlere geç, tipe çevirmek.
Bu şekilde slide üzerinden gidiyoruz. Daha sonra Management Studio'dan devam ediyoruz.
Evet, S Q L eğitiminin ikinci. Şimdi geldik. E, yıldız başına olduğu zaman ben
Bu şekilde raporlarımızı hazırlayabileceğiz. Örnek olarak birkaç tane rapordan bahsetmek istiyorum. Mesela tek ekranda raporumuz vardı bizim. Kasa modülü, çek senet modülü, stok envanter, banka gibi farklı modüllerden verileri tek tuşla, tek Excel'e getirebildiğimiz raporlar oluşturabileceğiz. Gördüğünüz gibi aşağıda birçok sorgu var. Tek tuşa basarak hepsini çalıştırabiliyoruz. Onun haricinde bizim karzarar diye bir raporumuz vardı. YouTube kanalında bu raporları görebilirsiniz. Bu karzarar raporumuzda da bize en çok kazandıran hangi müşteriymiş, kar büyükten küçüğe doğru sıralanıyor, en çok hangi şehirde kar etmişim, en çok hangi satış elemanı bana kazandırmış gibi verileri alabiliyoruz. Onun haricinde son olarak bir de cari analiz raporundan bahsetmek istiyorum. Burada da carilerimizin durumunun özetini görüyoruz. Mesela burada en başta bakiyelerini, daha sonra bu bakiyenin nasıl oluştuğunu, devir, faturalar, tahsilatlar, ne kadarlık nakit çek, senet almışım ve en sonunda da toplam riski görüyoruz. Toplam risk nasıl oluşuyor? Mevcut açık hesap bakiyesi, ödenmemiş çek senedi varsa onların toplamı ve bekleyen çıkmamış siparişin toplamı bize carinin toplam riskini vermiş oluyor. Bunu da yine tek tuşa basarak güncel halini alabiliyoruz. Eğitimlere dediğim gibi slide üzerinden başlayarak, S Q L'i anlatarak ve daha sonra Management Studio'da örnekler yaparak devam edeceğiz. Ve iki günün sonunda da siz de bu raporları hazırlayabileceksiniz. Ee, diğer eğitimlerde olduğu gibi yine video kaydı alınacak ve eğitim sonunda katılımcılarla paylaşılacak. Bu şekilde de kendinizi tekrar edebilirsiniz. Başvurularınız için ilkercingisiz et gmail nokta com'a mail gönderebilirsiniz. Sadece iki gün var. Pazartesi ve salı başvuruları alacağım. Çarşamba ve perşembe günü de derslerimizi işleyeceğiz. Katılımlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkürler.